İlk bakışta altmış yaşına ulaşmak ve altmış yaşını geçmek büyük bir değişim dönemi gibi görünebilir. İş, aile, ilişkiler, sorumluluklar ve sosyal beklentilerle dolu onlarca yılı çoktan deneyimlediniz. Çekmecede hala birçok planınız olabilir, ancak artık yaşamın daha özgürleştirici bir aşamasına hazır hissettiğinizde aynı derecede doğrudur. Geçen zaman size deneyim, farkındalık ve neyin gerçekten önemli olduğuna dair daha net bir vizyon kazandırdı. Aynı zamanda artık size hizmet etmeyen her şeyi bırakmak isteyebilirsiniz. Bu aşamada daha önce temel gibi görünen bazı inançlar, yükler veya alışkanlıklar anlamlarını yitirmeye başlar. Bunlar sağlıksız ilişkiler, modası geçmiş hedefler, başkalarının yargısından korkmak olabilir. Nihayetinde huzurunuzu ve kişisel gelişiminizi engelleyen her şeyin, daha özgün ve daha hafif olmak istediğiniz bir varoluşta artık yeri yoktur. Bu, dünyadan vazgeçmek veya kendinizi izole etmek anlamına gelmez. Ancak zamanınızı ve enerjinizi neye ve kime ayırdığınızı daha dikkatli seçmek anlamına gelir. Fiziksel, duygusal ve zihinsel esenliğe öncelik vermek, hayatın bu harika aşamasına mutluluk, tatmin ve macera katan şeyleri yeniden keşfetmek anlamına gelir. Bu videoda altmış altmış bir yaşından sonra çok az işe yarayan ve hatta ters etki yaratan on unsuru inceleyeceğiz. Bunları sürdürmenin neden artık bir anlam ifade etmediğini analiz edecek ve özgürlük, denge ve yaşama sevinci kazanarak bunlardan nasıl kurtulabileceğimizi keşfedeceğiz. Eğer siz de hafiflemenin, sizi iyi hissettiren şeylere odaklanmanın ve her günü daha dolu dolu yaşamanın zamanının geldiğini düşünüyorsanız bizimle kalın. Bu ipuçları size daha tatmin edici bir yaşama doğru kararlı bir adım atmanız için itici güç verebilir. İlişkiler bize destek ve sevgi verebilir, ancak hepsi olumlu değildir. Yıllar geçtikçe, ister arkadaşlarla, ister aileyle ya da partnerlerle olsun, zehirli ilişkilerin duygusal ve psikolojik sağlığımıza nasıl zarar verebileceği açıkça ortaya çıkıyor. Eğer gençken zorunluluk, suçluluk ya da yalnız kalma korkusuyla belirli dinamiklere tahammül etme eğilimindeyseniz, şimdi huzurunuzu koruma hakkına ve görevine sahipsiniz. Zehirli ilişkiler belirli işaretlerle tanınabilir. Sürekli eleştiri, duygusal manipülasyon, sürekli olumsuzluk, karşılıklı saygı eksikliği. Sizi küçümseyen ya da yıpratan insanlarla aranıza mesafe koymak bir başarısızlık değildir. Aksine bu bir kendini koruma ve kendini sevme eylemidir. Unutmayın ki altmış yaş ve sonrasında enerjiniz giderek daha değerli hale geliyor. Sizi gerçekten desteklemeyen birine harcamanıza değer mi? Sağlıksız bir ilişkiden uzaklaşmak kolay değildir. Karşınızdaki kişiyi incitmekten veya bencil olarak görünmekten korkabilirsiniz. Ancak gerçek şu ki, siz kendinize öncelik vermezseniz, Başka hiç kimse bunu sizin için yapmayacaktır. Bunun yerine destekleyici, cesaretlendirici ve besleyici ilişkilere yer açmakla ilgilidir. Ve eğer sağlıklı ilişkiler zaten mevcutsa, onlara daha da fazla ilgi ve özen gösterebilirsiniz. Sizin için iyi olanları sizin için kötü olanlardan ayırın. Daha fazla iç huzurunuz olacak. Sevdiğiniz aktiviteleri geliştirmek için daha fazla zamanınız olacak ve paradoksal olarak kendinizi zehirli ilişkilerden kurtararak yeni arkadaşlıklar için yer olduğunu veya size saygı duyanlarla daha derin bir bağ kurduğunuzu bile fark edebilirsiniz. Bu yaşta az ama öz insan, günlük hayatınızı zenginleştirebilecek ve size gerçekten yaşadığınızı hissettirebilecek doğru insanlardır. Hayatımızın çoğunu başkalarını memnun etmeye çalışarak geçirdik. Ebeveynler, arkadaşlar, meslektaşlar, genel olarak toplum, sıklıkla başkaları için doğru olduğunu düşündüğümüz şeylere göre ya da eleştiriden kaçınmak için kararlar aldık. Ancak ileri yaşlarda başkalarının yargılarının ağırlığı altında yaşamanın yorucu ve verimsiz olduğunu fark edersiniz. altmış yaş ve sonrasında gerçekte kim olduğunuzu bilmek için kesinlikle yeterince hikaye ve deneyim biriktirmişsinizdir. Zevklerinizi, değerlerinizi ve hayallerinizi biliyorsunuz. Birileri giyim tarzınızı, yaşam biçiminizi ya da yeni ilgi alanları seçiminizi onaylamıyorsa, bu onların sorunudur, sizin değil. Kendinizi sürekli onaylanma ihtiyacından kurtarmak, sizi mutlu eden şeylere odaklanmanızı sağlayan bir özgürleşme eylemidir. Elbette zihniyetinizi değiştirmek zaman alır. Sosyal gelenekler ve kabul edilmiş hissetme arzusu köklü olabilir. Ancak ne zaman bir başkasını memnun etmek için bir karar vermek üzere olduğunuzu fark ederseniz, durun ve kendinize şunu sorun: bu seçim gerçekten benim istediğim şeyle uyumlu mu? Bu alıştırmayı ne kadar çok yaparsanız, seçimlerinizin o kadar çok efendisi olursunuz. Artık olumsuz yargılardan korkmak zorunda olmamanın özgürlüğünü hayal edin. Alışılmadık bir hobi deneyebilecek, görünüşünüzü değiştirebilecek, yalnız seyahat edebilecek veya ihtiyaç duyduğunuzda kendinizi hatalı hissetmeden dinlenebileceksiniz. Hayatın bu aşamasında kendinizi merkeze koymak bencillik değil, değerinizin ve başkalarına zaten vermiş olduğunuz her şeyin kabulüdür. Yıllar geçtikçe evinizi bir noktada kullanışlılığını veya ilgisini yitiren eşyalarla doldurmak kolaydır. Bir zamanlar her şeye ihtiyacım olabilir diye ya da her bir eşya bir anıyı çağrıştırdığı için saklamanız gerektiğini düşünebilirdiniz. Ancak altmış yaşına ve sonrasına gelindiğinde bu yadigarların çoğu fiziksel ve zihinsel alanda dağınıklık yaratmaya başlar. Tüketim alışkanlığı ya da basit bir koruma eğilimi, dolu dolaplar, tıka basa dolu tavan araları, hiç okunmamış metinlerle dolu kitaplıklar, çeşitli nesnelerle dolu çekmeceler yaratabilir. Ve her önünden geçtiğinizde neredeyse bir yük hissedersiniz. Toparlamam gerekiyor ama canım istemiyor.
Ve belki de hiç yapmazsınız. Bunun yerine dağınıklığı gidermek, yani gereksiz şeylerden kurtulmak. Hem sembolik hem de pratik bir harekettir. Hayatınızda gerçekten önemli olan ve size neşe veren şeyler için yer açmak anlamına gelir. Küçük adımlarla başlayabilirsiniz. Bir öğleden sonranızı tek bir dolaba veya rafa ayırın. Dürüst olun, bir nesne size hizmet etmiyorsa ve güzel bir anı veya olumlu bir duygu aktarmıyorsa, onu bağışlayabilir, satabilir veya atabilirsiniz. Artık iyi durumda değilse. Dağınıklıktan kurtulmanın hafifliği şaşırtıcıdır. Daha az eşya, daha az stres, daha az bakım maliyeti, daha az zaman kaybı demektir. Hayatınıza gerçek değer katan şeylere odaklanın. Bu yararlı bir nesne ya da değerli bir anıyı barındıran bir şey olabilir. Geri kalan her şey sadece balasttır. altmış yaş ve sonrasında odağı sahip olmaktan yaşamaya kaydırmak değerli bir hediye haline gelir. Daha az nesne, daha fazla deneyim, hareket etmek ve sizi gerçekten iyi hissettiren şeyleri seçmek için daha fazla özgürlük. Yıllarınızı iş hedefleri, aile projeleri ya da sizi her şeyinizi vermeye motive eden hayaller peşinde koşarak geçirdiniz. Belki başarılı bir kariyer, kendinize ait bir ev, belirli bir sosyal statü istediniz. Ancak zamanla bu hedeflerden bazıları gerçekleşti ya da tam tersine daha az önemli hale geldi. Artık olduğunuz kişiyi yansıtmayan hedeflerin peşinden gitmeye devam etmek gereksiz bir yüke dönüşebilir. Rotayı değiştirmek, vazgeçmek değil, evrim geçirmek anlamına gelir. Hayat evrelerden oluşur. Eskiden sizi ilerlemek için günde on iki saat çalışmaya iten evre, muhtemelen artık mevcut değerlerinizi yansıtmıyor. Yolculuğunuzun bu noktasında önceliklerinizin farklı olduğunu kabul etmekte hiçbir sakınca yoktur. Huzur, insan ilişkileri, yaratıcı bir hobi veya belki de seyahat etme ve yeni yerler keşfetme arzusu. Hedeflerinizi gözden geçirmek, bugün gerçekten önemli olan şeyler için enerjinizi serbest bırakmanızı sağlar. Daha büyük bir tatmin duygusu getiriyorsa, işinizi azaltmaya veya faaliyetlerinizi tamamen değiştirmeye karar verebilirsiniz. Ya da ailenize, maneviyata, gönüllülüğe daha fazla zaman ayırabilirsiniz. Önemli olan hedeflerinizi düzenli olarak güncellemek ve böylece yeni bakış açınızla örtüşmelerini sağlamaktır. Omzunuzun üzerinden bakın ve kendinize sorun. Bu hedef için çabalamak beni hala mutlu ediyor mu? Yoksa alışkanlıklarımdan dolayı beni daha çok zorlayan bir şey için ayaklarımı mı sürüyorum? Kendinizi birilerini hayal kırıklığına uğratma korkusundan kurtarın. altmış yaşında ve sonrasında yaşam sevinci sizi her şeyden daha fazla yönlendirmelidir. Modası geçmiş hedefleri terk etmek, yeni tutkular ve yeni projeler için alan yaratır.
ve günlük yaşamınıza yeni bir soluk getirir. Her zaman gençliğe ve estetik mükemmelliğe vurgu yapan bir toplumda yaşıyoruz. Ancak yaşlandıkça, gerçekçi olmayan güzellik ideallerini karşılamaya çalışmak sürekli bir stres ve tatminsizlik kaynağı haline gelebilir. Kırışıklıklar, gri saçlar, küçük ağrılar ve sızılar, bunlar deneyiminize tanıklık eden doğal bir sürecin parçasıdır. Bu, öz bakımı ihmal etmek anlamına gelmez. Aktif kalmak ve sağlıklı beslenmek her zaman sizin için iyidir. Ancak zamanın her belirtisini gizlemeye takıntılı bir şekilde odaklanmak veya her küçük kusurdan rahatsızlık duymak artık mantıklı değil. Aksine, bu değişiklikleri kabul etmek size daha fazla huzur ve güven verir. Çoğu zaman yaşlılıktaki gerçek güzellik, kusurlarına gülümsemeyi, nezaket, empati ve bilgelik gibi değerlere değer vermeyi öğrenmiş olanların gözlerinde parlar. Sizi gerçekten eşsiz kılan bu niteliklerdir. Her ne pahasına olursa olsun, olduğunuzdan farklı görünmek istemeyi bırakıp kendinizi kabul ettiğinizde hiçbir rötuşun asla karşılayamayacağı bir cazibe taşırsınız. Sosyal baskı hissettiğinizde kendinize şu soruyu sorun. Bu baskı hayatımı iyileştiriyor mu yoksa beni ihtiyaçlarıma yabancı standartların kölesi mi yapıyor? Kendinizi sevmeyi öğrenmek, kusurlarınız da dahil olmak üzere genellikle geç gelen bir hediyedir. Ancak her gün yaşama şeklinizi dönüştürebilir. Enerjinizi zamanla savaşmaya harcamak yerine tutkularınızı, sevginizi ve genel refahınızı geliştirmeye harcayın. Daha parlak ve daha mutlu olacaksınız. Yaşam boyunca binlerce isteğe evet deriz. Partiler, akşam yemekleri, grup toplantıları, aile etkinlikleri genellikle nezaketten, görev duygusundan veya başkalarını hayal kırıklığına uğratma korkusundan. Ancak yıllar geçtikçe bu etkinliklerin hepsinin bizi iyi hissettirmediği veya gerçek kişiliğimizle örtüşmediği anlaşılır. altmış yaş ve üzerindeyseniz zamanınız altın değerindedir. Eğer bir toplantı sizi sıkıyor veya duygusal olarak tüketiyorsa, bir etkinlik sizin için sadece stres yaratıyorsa neden katılmaya devam ediyorsunuz? Artık kendinizi haklı çıkarmak zorunda değilsiniz. Bir davetin ilgi alanlarınızı ve enerjinizi yansıtıp yansıtmadığına karar verme hakkına sahipsiniz. Hayır demek kabalık değil, sadece kendinize ve başkalarına karşı bir samimiyet eylemidir. Bu seçicilik kendinizi izole etmek değil, hayatınızı gerçekten zenginleştiren ilişki ve karşılaşmaları seçmek anlamına gelir. Derin anlayış anlarını paylaşabileceğiniz küçük bir yakın arkadaş grubunu veya sizi entelektüel ve duygusal olarak teşvik eden yeni tanıdıkları tercih edersiniz.
Boş zamanlarınızı nasıl ve kiminle geçireceğinizi seçme lüksünü kendinize tanıyın. Gerçekten sevdiğiniz etkinliklere katılmanın sizi mevcut ve mutlu hissettireceğini, size hiçbir şey kazandırmayan tekliflere hayır demenin ise kendiniz için değerli bir zaman kazandıracağını fark edeceksiniz. Bu şekilde iyi bir arkadaşınızla içeceğiniz basit bir kahve bile çok değerli bir an haline gelebilir. Çünkü orada özgür bir zihin ve açık bir kalple bulunmayı seçmiş olacaksınız. Başkalarıyla kıyaslama, genç yaşlardan itibaren ortaya çıkabilen bir insan mekanizmasıdır. Birinin mesleki başarısına, bir diğerinin kıskanılacak fiziksel şekline, bir üçüncüsünün geniş ailesine bakarsınız. Ancak belli bir yaşa gelindiğinde bu kıyaslamanın çoğu zaman ne kadar zararlı ve gerçek dışı olduğu giderek daha açık hale gelir. Her insanın kendi geçmişi, zorlukları ve güçlü yanları vardır. Başkalarının sahip olduklarına ya da sizin sahip olmadıklarınıza odaklanmak sadece tatminsizlik duygusunu körükler. Dahası, görünüşün ardında ne olduğunu asla bilemeyiz. Dışarıdan mükemmel görünen kişiler karanlık dönemlerden geçebilir veya sizin asla hayal edemeyeceğiniz sorunlara sahip olabilirler. altmış yaşından sonra hayatın bir rekabet olmadığını anlama fırsatına sahip olursunuz. Başkalarının başarısı sizin başarınızı azaltmaz ya da başkalarının mutluluğu sizin de mutlu olma olasılığınızı azaltmaz. Aksine kendinizi kıyaslamadan kurtarmak, inşa ettiğiniz tüm iyi şeyleri yeniden keşfetmenize ve büyük ya da küçük olsun başarılarınızdan tam anlamıyla keyif almanıza yardımcı olur. Bu vizyonu geliştirmek için kendinizi bir başkasının hayatına kıskançlık veya hayal kırıklığıyla bakarken yakaladığınızda kendinize şunu sorun: Benimle ilgili özel ve benzersiz olan nedir? Yaşadığım yıllar boyunca öğrendiğim ve beni bugün olduğum kişi yapan şey nedir? Bu bakış açısını ne kadar çok beslerseniz, dünyayla rekabet etmek zorunda olduğunuz fikriyle kendinizi o kadar az koşullanmış hissedeceksiniz. Daha dingin, daha minnettar ve burada ve şimdi sizi gerçekten iyi hissettiren şeylere karşı daha dikkatli olacaksınız. Uzun yıllar boyunca fiziksel sağlık, haklı olarak bir öncelik olmuştur. Kan basıncını, kolesterol seviyelerini kontrol etmek, egzersiz yapmak. Ancak ruh sağlığı ne sıklıkla ihmal ediliyor. Stres, kaygı, yalnızlık ya da üzüntü her yaşta, özellikle de altmış yaşın üzerindeyken hafife alınmamalıdır. Birçok insan melankoli ya da depresyon gibi duyguların yaşlılıkta normal olduğunu düşünür. Ancak durum hiç de öyle değildir. Doğru, beden değişir, aile sorumlulukları değişir, kişi yas ya da ayrılıkla yüzleşir. Ancak bu, yardım veya çözüm aramadan duygusal bir halsizlikle devam etmenin doğru olduğu anlamına gelmez. Bir psikologla konuşmayı, bir destek grubuna katılmayı Ya da meditasyon veya yoga gibi uygulamalar yapmayı düşünün. Bunlar içsel refahınızın sorumluluğunu üstlenmenin harika yollarıdır. Duygusal dengeye önem vermek hayatınızın kalitesini kökten değiştirebilir. Stresi azaltmak ve dinginliği geliştirmek, günlerinizden daha fazla keyif almanızı, daha sağlıklı ilişkiler kurmanızı ve hatta fiziksel sağlığınızı iyileştirmenizi sağlar. İçsel dinleme, farkındalık ya da yardım isteme yolculuğuna başlamak için hiçbir zaman geç olmadığını unutmayın. altmış yaş ve sonrasında ruh sağlığınızı ve duygularınızı görmezden gelmek artık mantıklı değildir. Bunu yapmak, bunun yerine ödüllendirici deneyimler, yaratıcılık ve derin ilişkilerle dolu olabilecek bir dönemden değer kaybetmek olacaktır. Kendinizi duygularınıza adamaktan korkmayın. Korkuları ve güvensizlikleri işlemek için kendinize alan açın. Sahip olduğunuzu bilmediğiniz bir içsel gücü keşfedeceksiniz. Hayatınızın büyük bir bölümünde başkalarıyla ilgilenme ihtiyacı hissetmiş olabilirsiniz. Çocuklar, eşler, yaşlı ebeveynler veya belki de toplum. Bu asil bir görevdir ancak çoğu zaman kendimizi unutmamıza neden olur. Ancak altmış yaşına geldiğinizde bakış açınız değişir. Siz kendinize bakmazsanız kim bakacak? Kendinizi ön planda tutma suçluluğundan kurtulmak, sağlığınızı ve huzurunuzu korumak için çok önemli bir adımdır. Yalnız seyahat etmeye, dinlenmek için bir gün ayırmaya ya da artık destekleyecek gücünüzün ya da isteğinizin olmadığı bazı taleplerinizden vazgeçmeye karar verirseniz, kimseye saygısızlık etmiş olmazsınız. Aksine, enerjinizin değerli olduğunu ve akıllıca yönetilmesi gerektiğini kabul ediyorsunuz. Genellikle size gerçekten değer veren kişiler bu ihtiyacı anlayacak ve destekleyeceklerdir. Açıkça iletişim kurmak faydalı olabilir. Kendime biraz zaman ayırmaya ihtiyacım var. Dengem buna bağlı. Bu şekilde yanlış anlamaları ve suçluluk duygularını azaltmış olursunuz. Dahası, daha dingin olduğunuzda, hayal kırıklıklarını biriktirmeden başkalarına daha etkili ve içten bir şekilde yardım etmeye devam edebilirsiniz. Unutmayın ki sadece tek bir hayat vardır ve eğer yıllarınızı başkalarını merkeze koyarak geçirdiyseniz, artık o alanı işgal etmeyi hak ediyorsunuz demektir. Bunda bencillik yoktur, farkındalık ve öz sevgi vardır. Her zaman vermek ya da feda etmek zorunda olduğunuz inancını terk edin. Bu yaşta alma ve duygusal kaynaklarınızı nasıl dağıtacağınızı seçme hakkına sahipsiniz. altmış yaşından sonra gelecek ve hatta ölüm hakkında daha sık düşünmek normaldir. Bu insanlık durumunun bir parçasıdır. Sorun, gelecek korkusu ya da sonun farkındalığı sizi felce uğratarak şimdiki zamanda tam anlamıyla yaşamanızı engellediğinde ortaya çıkar. Bu kaygı günlük sevinçleri, hala ulaşabileceğiniz hedefleri, paylaşabileceğiniz gülümsemeleri gözden kaçırmanıza neden olabilir. Ölüm fikrini kabul etmek, olumsuz olmak anlamına gelmez.
Aksine sahip olduğunuz her günü en iyi şekilde değerlendirmenize yardımcı olabilir. İhtiyacınız olan şeyleri bürokratik veya emlak işleri gibi planlamak mantıklıdır. Ancak daha sonra bu takıntıyı bir kenara bırakın. Bunun yerine size canlılık veren şeylere odaklanın. Yeni hobiler keşfetmek, arkadaşlıklar geliştirmek, kendinizi bir toruna adamak veya gönüllü olmak. Farkındalık, meditasyon veya manevi bir arayış size konuya daha huzurlu bir yaklaşım sunabilir. Sevdiklerinizle konuşmak da önemlidir. Düşüncelerinizi, korkularınızı, geleceğe dair umutlarınızı paylaşmak sizi birbirinize yakınlaştırabilir ve karşılıklı destek atmosferi yaratabilir. Bu düşüncelerde yalnız olmadığınızı unutmayın. Yaşlılığa ulaşan çoğu insan bu konular hakkında düşünür. Her günü dolu dolu yaşamak, zamanın değerli olduğunu kabul etmek ve onu akıllıca kullanmak anlamına gelir. Kendinizi gerçekten önemli olan şeylere adamak, yeni şeyler öğrenmek ve sevgi vermenin ve almanın yollarını bulmak. Ölüm korkusunu bırakmak, hayatı daha fazla tutku, minnettarlık ve huzurla kucaklamanızı sağlar. altmış yaşın ötesinde hayat, kendini keşfetmenin ve yeniden onaylamanın harika bir aşaması haline gelebilir. Deneyimler biriktirdiniz, zorluklarla yüzleştiniz, hedeflerinize ulaştınız ve engelleri aştınız. Şimdi tüm bunlar arasında neyin gerçekten devam etmeye değer olduğunu ve neyi bırakmanın zamanı geldiğini anlamanın zamanı geldi. Zehirli ilişkilerden gelecek korkusuna, dağınıklığı azaltma, kişisel bakım ve başkalarının yargılarından özgürleşmeye kadar incelediğimiz on nokta, genellikle alışkanlıklarımızdan, görev duygusundan veya köklü korkularımızdan dolayı geri tuttuğumuz şeylerdir. Ancak yaşamın bu yeni evresi size altın bir fırsat sunuyor. Şu anınızda neleri tutmayı hak ettiğinizi ve bunun yerine artık sizi temsil etmediği için minnetle veda edebileceğiniz şeyleri netlik ve cesaretle seçmek. Fiziksel, zihinsel ve duygusal sağlığa öncelik vermek, besleyici ilişkiler geliştirmek ve sosyal geleneklerin ya da modası geçmiş hedeflerin kıskacından kurtulmak, sizi daha önce hiç deneyimlemediğiniz bir içsel özgürlüğe götürecektir. Kendinizi artık anlam ifade etmeyen şeylerden kurtararak yeni tutkulara, yeni bağlantılara ve samimi neşe anlarına yer açacaksınız. Gereksiz yüklerden kurtulduğunuzda ne kadar çok canlılık ve neşenin akıp gidebileceğine şaşıracaksınız. Unutmayın, önceliklerinizi gözden geçirmek ve içsel pusulanızı yeniden kazanmak için hiçbir zaman geç değildir. İstenmeyen bir taahhüde kibarca hayır demek ya da tavan arasında bağışlamak üzere bir kutu eşya bırakmak gibi küçük bir adımla bile başlayabilirsiniz. Büyük ya da küçük her eylem, öz saygının ve önümüzdeki günleri dolu dolu yaşama arzusunun bir işaretidir. Bu, gelecek tüm yıllarda size eşlik etmeyi hak eden gerçek güçtür. Bu ipuçlarını faydalı bulduysanız, on maddeden hangisinin sizi en çok etkilediğini veya paylaşmak istediğiniz başka fikirleriniz varsa bize bildirin.
Öte yandan bu ipuçlarından ikna olmadıysanız sıfır yazmaktan çekinmeyin ve nasıl geliştirebileceğimizi bulmamıza yardımcı olun. Zaman ayırdığınız ve şimdiye kadar okuduğunuz veya izlediğiniz için teşekkür ederiz. Unutmayın, arzularınızı yansıtan, artık ihtiyaç duymadığınız şeylerden arınmış ve sizi gerçekten iyi hissettiren şeylerle zengin bir yaşam inşa etmek için her hakka sahipsiniz.